Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Yine yollardayız gördüğünüz üzere. En son videomu seyreden arkadaşlar bilir. Şu kilisenin oradan şuradan sağa dönmüştük. Yani bunun anlamı ne? Yavru güvercinlerimizi posta 2021 yavru güvercinlerimizi ikinci antrenmana götürüyoruz. Evet, geçen sefer şu yoldan dönüp şuradan şu kilisenin oradan kuşlarımızı salmıştık dostlar. Bugün de sabah antrenmanını yaptırdım yavruların. Gerçekten güzel uçtular. Bir saate yakın uçtular bu sıcak havaya rağmen. Bugün de Hollanda bayağı sıcak, 28 derece. Ama akşam salımını arkadaşlar uzaktan yapmak istedim. Çünkü vaktim olmuyor ve hava müsaade etmiyor. Şimdi eski salım yerinden 3-5 kilometre daha uzağa gidiyoruz arkadaşlar. Yine Belçika tarafına. Ve orada salmayı deneyeceğiz. Bakalım ikinci antrenmanları nasıl geçecek dostlar. Ben şimdiden kamerayı buradan açmak istedim ve size göstereyim diye. Çünkü o temin sağa dönmüştük ya. Oradan salmıştık. Şimdi mesafeyi uzatıyoruz dostlar. Neye göre uzatıyoruz? Kuşların uçuş durumuna göre ve geliş durumuna göre. En son gelişleri gördünüz. 45 dakika sürdü o mesafeden. Şimdi de işte mesafeyi uzattık. Biraz sonra benim ikinci salım yeri olan benzinin oradan güvercinlerimizi salmaya çalışacağız dostlarım. Bakalım inşallah kaza bela vermez yaradan gelirler. Çünkü yavaş yavaş yavru güvercinlerin yarışları yaklaşıyor. O yüzden antrenmanlara zamanında vermemiz lazım. Kayıp vermeme adına. Gerçi geçen söylediğim gibi yavrular her zaman rizikodur dostlar. Yani kaybolan da olur, geri gelen de olur, her şey olabilir. Ama biz oyunun kuralı ne gösteriyorsa, ne istiyorsa onu yapıyoruz. Yani hayvanları bu zamana kadar takip edenler bilir. Ne gibi işlemlerden geçirdik? En son sandık eğitimi ve en son gibi yavru videomda, yavru güvercin videomda hayvanlarımızı 10 kilometreden götürdük. Şimdi dostlarım birazdan oraya varacağız ve orada sizi sıkmamak adına böyle kısa kesiyorum. Birazdan görüşmek ümidiyle. Evet dostlarım, oradan aşağı yukarı bir 3-5 kilometre daha fazla geldik. Benim burası ikinci salım yerim dostlarım. Şimdi görüyorsunuz benzinlik. Burada arka tarafta devamlı uzun yol tır şoförleri burada dururlar. Buradan görüyorsunuz. Bakınız. Geçebilirsek aradan. Ha, şoför ileri alıyor. Birazdan arkadaşlar şuradan salmayı deneyeceğiz.
Evet sevgili dostlar, temin anlattığım gibi o salıp bizim ev tarafı bu taraf dostlarım. Kuşlarımız bu yöne gitmesi lazım. Hava gerçekten sıcak. Onun için akşamı bekledik. Ve birazdan güvercinlerimizin salışını gerçekleştireceğiz. Umarım kazasız belasız bugünü de atlatırız. Bakalım arkadaşlar ne olacak? Şu anda arkadaşıma veriyorum telefonu. Evet dostlar, tekrar bir yavru güvercini antrenmanıyla beraberiz. Bu zamana kadar kuşlarımızın, yavru güvercinlerimizin ne işlemlerden geçtiğini hepiniz gördünüz dostlarım. Şimdi umarım sesim iyi geliyordur çünkü bir kalabalık bir yerdeyiz gördüğünüz üzere. Burası da kamyonların, yani frakvarların durduğu yer. Uzun yol şoförlerin durduğu yer. Buradan salacağız. Havamız şu anda 27-28 derece. Akşam vakti olmasına rağmen dostlarım. Bakalım. Şimdi ne anlatmıştım? İlk yer antrenmanımızı kazasız belasız atlattık. Eksiksiz atlattık. Şimdi bakalım inşallah bugün de eve gelmeleri nasip olur arkadaşlar. Bu arada benim kanalımı takip eden, bana destek çıkan her gönüle ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Lütfen gene size söylüyorum. Eğer size hitap edebiliyorsak dostlarım, lütfen bir aboneliğinizi, like atmanızı, yorum yazmanızı bekliyorum dostlar. Benim elimden gelen budur. Ben size geçen de videomda söyledim. Ben size şampiyonluk vaat etmiyorum dostlar. Ben size oyunun kuralına göre oynanmasını bahsediyorum. Yani oyunun kuralı nedir? Bunları yetiştirmesi ve nasıl, ne gibi işlemlerden geçmesidir dostlarım. Herkese sevgiler, saygılar. Lütfen takibi bırakmayın. Biraz sonra kuşlarımızı saldıktan sonra eve dönüşlerini inşallah hep beraber görürüz. Haydi bismillah. Kom jongens. Kom maar. Gel, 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 gel. Evet arkadaşlar. Sezonun ikinci yavru uzak salımını gerçekleştirdik. İnşallah kazasız belasız eve dönerler. Birazdan sandıklarımızı toplayıp eve gideceğiz. Evet, kuşlarımız şu anda görüyorsunuz dönüyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kuşlarımız şu anda doğru yöne doğru gidiyor. Tam saat 5'i çeyrek geçe saldık dostlar. Normalde sabah antrenmanı biliyorsunuz 9'da, akşam antrenmanı 5 gibi oluyordu. Ben de akşam antrenmanını boş geçmemek adına kuşlarımı uzaktan salıma verdim. İnşallah birazdan görüşürüz dostlar. Takipte kalın lütfen. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Temin arkadaşlarımın gördüğü üzere, sizin gördüğünüz üzere dostlarım, güvercinlerimizi saldık. Yavru güvercinlerimizi. Şu anda evimize 3-5 dakika kaldı yine. Yollardayız. İnşallah bugün de kazası belasız atlatırız dostlar.
Bakalım İnşallah geldiklerine çekmek nasip olur. Bunu da atlatsınlar arkadaşlar. Ondan sonra artık ileriye bakacağız. Ondan sonra 3. antrenman, 4. antrenman ne gerekiyorsa havaların müsaade ettiği sürece yapmaya çalışacağız. Şu anda evimize doğru gidiyoruz dostlar. Biraz sonra tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Bakınız ben eve geldim dostlar. Şimdi bütün kuşlar kümesin üstündeydi. Kendim şok oldum. Arkadaşlar bilmiyorum. Şimdi içeri alacağım. Arkadaşlar inanılmaz bir şey. Gel. Evet, Belçikalı da gelmiş. Evet, bakayım şöyle. Come on. Evet dostlarım, kuşlarımı içeri aldım. Sandıkları arabadan çıkarmak için gitmiştim. Dostlar, tekrardan geri geldim. Şimdi biraz kuşlarımızı bekledik dostlarım. Come on, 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 come on. Ondan sonra bugün tabi salım ev salımına göre geç oldu. Çünkü dostlarım geç gittik. Hava gerçekten çok sıcak. Hatta bazı kuşlar sıcaktan gelince biraz kusma belirtileri gösterdi. Ama gayet normaldir. Sandıkta arabada gittiler. Ondan sonra salım ve sıcakta salım. Tahminim üzere dostlarım bir tane eksiğim var gibi. Saydım temin. Şöyle bir bakarsak. Evet arkadaşlar, sonuncu kuş da geldi. Görüyorsunuz, bakınız. Come on, come. Ben hepsi geldi diye hesap ediyordum ama sonradan gelmiş öteki. Evet dostlarım, bugün de böyle atlattık şükür ama gerçekten şu anda hala 28 derece sıcak var. Tabii önceki videolarımdan alıştınız. Buranın, Hollanda'nın soğuğuna, yağmuruna. Ama mecbur götürmem lazım dostlarım. Bir daha nasıl, ne zaman götüreceğim belli olmazdı. O yüzden şimdiden böyle bir antrenman yaptırdık. Allah'a şükür bugünü de kazasız belasız atlattık dostlar. Dediğim gibi arkadaşlar, bu işi oyunu kuralına göre oynuyoruz. Hayvanlara ne gibi işlemler gerekiyorsa yapmaya çalışıyoruz. Benim kendi sistemim neyse size anlatmaya çalışıyorum. Ve bütün videolarımda gördünüz zaten. Hiçbir şey esirgemiyorum. Ne kullanıyorsam, ne yapıyorsam tek tek açıklıyorum dostlarım. Çünkü benim elimdeki malzeme farklı, sizin elindeki malzeme farklı. Yani güvercin olarak herkes kendi kuşuna göre ister alıp bunu kullanır, ister kullanmaz arkadaşlar. Ama seyreden dostlarım, hiç posta güvercinle alakası olmayan dostlarımdan gelen mesajlar beni sevindiriyor dostlarım. Birkaç kişi, birkaç arkadaşım hatta posta güvercinle iyice aşık olmaya başladı.
Ben zamanında arkadaşlar Türkiye'de posta güvercinini biz sadece bakıcı olarak kullanırdı babam bir iki çift. Yani o yüzden hiç ilgimi çekmezdi. Özellikle paçasız kuşa karşı bir antipatim vardı ama ta ki bunlara tanışana kadar ve iyi ki de tanışmışım dostlarım. Bakınız temin sıcaktan biraz kusma belirtisi gösteren 23 numara herhalde değil mi? 23 numara. Ama şimdi görüyorsunuz zımba gibi. Biraz da hava, güneş artık kümese vurmuyor. Sıcaklık gitti. Evet dostlarım. Umarım videolarımı takip ediyorsunuzdur. Şimdi bir sürü sorular geliyor arkadaşlar. Ben bu soruları cevaplamış oluyorum size. Lütfen eğer soru soracak arkadaşlar varsa lütfen eski videolara bir baksın, bir dönsün. Başlıklarından görsün dostlar. Şimdi aynı şeyi tabii bazı videolarımı, son videolarımda beni yakalayanlar oluyor ve takip etmek istiyor. Ondan sonra ilk videolara bakmıyor ve gayri ihtiyari bana soru soruyor dostlarım. Ben de elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyorum. Bakınız bu arada vitamin var içinde arkadaşlar, görüyorsunuz. Kuşlar tabii yoldan geldiği için yani. Ben böyle veriyorum. Gel gel kızım gel. Bakınız ben size video çekeceğim diye yemin bunlara yarısını vermiştim. Şimdi birazdan biraz daha verip ve videomu kapatacağım dostlarım. Kapatmadan önce tekrardan videomun başında teşekkür ettiğim arkadaşlar, beni takip eden, sıkı takip eden dostlarım var. Lütfen takibe yine devam edin arkadaşlar. Kanal sizle beraber büyüsün. Hepinizi seviyorum. Tüm destek çıkan dostlara canı gönülden teşekkür ederim. Ne diyorduk? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.